Ders bitti. Bu akşamki mezuniyet balosunu unutmayın. Prenses kıyafet kuralı olmazsa olmazlardan. Popüler olmak için bu benim şansım. Hmm, bu mu yoksa... Bakın bu Mary. Tam bir inek. Şunun seçimine bir bak. Bunu kim giyer ki şimdi? Büyük annem. <laughs> Aman tanrım. Yoksa haklılar mı? Gerçekten o kadar inek miyim? Asla gerçek bir prenses olamayacak mıyım? Hanımefendi, sorun ne? Çok üzgün görünüyorsunuz. Lütfen bunu alın. Yardımcı olacaktır.
Um.
Yapılacaklar listesi duşla başlıyor. Saçımı yıkayalım. Biraz şampuan kullanalım ve köpürtelim. İyice durulayalım. Şimdi saralım. Cilt bakımı temizlikle başlar. Süngerle yüz masajı. Harika. Hadi dişleri fırçalayalım. Bütün sivilceleri yok edelim. Biraz yüz maskesi uygulayalım. Rahatlayalım ve bekleyelim. Kaşları düzeltelim. Ve kulaklarımı temizleyerek bitirelim. Çok iyi. Dişlerini fırçalamak için birini seçelim. C. Doğru. Şimdi saçımı kurutma zamanı. Düşük ısı modu.
Şimdi tarayalım. Harika. Devam edelim. Yeni kıyafetleri denemek için sabırsızlanıyorum.
Um.
Hadi başlayalım. İlk seçenek. Şık ama mezuniyet balosu için değil. İkincisi. Çok sıradan. Üçüncüsü. Bunu karnavala bırakalım. Dördüncü. Vay, ne kadar zarif. Harika görünüyor.
Um.
Makyaj için yeni bir şeyler deneyelim. Dudak makyajı için ne seçeceksin? Ruj gerekli. Hafif bir kapatıcılık deneyelim. Ve bir makyaj süngeri kullanalım. Yanaklarımda biraz allık olsun istiyorum. Elbiseme uygun göz farları. Sim yardımcı olacak. Eyelinerla mükemmel kuyruklar. Uzun kirpikler çok sevimli. Kırmızı ruj bir klasiktir. Ve bitirmek için biraz parlatıcı. Bir kaş kalemi kullanalım. Harika görünüyorum.
Um.
Gelmiş geçmiş en iyi saç modelinin zamanı. Tırnakları nasıl kesebilirsin? Sadece makasla kesebilirsin. Hadi deneyelim. Hmm, belki başka bir şey. Hayır, bu sportif. Daha iyi ama daha fazlasına bakalım. Kraliyet saç modeli. Hmm, belki de boyasam? Hayır. Sabitlemek mi? Elbette. Bence harika oldu. Bir şeyler eklemek istiyorum.
Um.
Takı. Küpeler nerede? Onları buldun. Hmm, güzel. Yakutlar. Çok moda. Daha fazla yakut. Hmm, hayır. En iyisi olmasın. İhtiyacım olan şey bir taç. Bunu çok beğendim. Olamaz.
Um.
Tırnaklarımı yapmadım. Acele et. Saç yıkamak için ne kullanırız? Şampuan. Doğru. Tırnakları keselim.
Ve törpüleyerek pürüzsüzleştirelim. Takma tırnakları yapıştıralım. Kırmızı görünümüme uyacak. Desenleri çizelim. Çok güzel. Gerçekten de çok sevimli görünüyorum, değil mi? Aman tanrım, bu Mary mi?
Wow.
Göz kamaştırıyor. Hanımefendi, daha önce tanışmış mıydık? Çok güzelsiniz. Balonun çifti olduk. Harika. Ona zorbalık yapmamalıydık. Şimdi en iyisi o oldu. Merhaba. Mary'nin kıyafetini beğendiniz mi? Balo için hangi kıyafeti seçerdiniz? Yorumlara yazın.